İyi geceler arkadaşlar. 13 Eylül gecesi yine belly botumla balık avına geldim. Kurşunlu'nun açıklarındayım. Denizde yaklaşık bir 150 metre açıldım belly botla. Midye çıkardım. Şimdi yemleri hazırlayacağım. Midye işlerini hazırlıyorum. Bu midye işlerini yem ipiyle saracağım. Öyle kancaya takacağım ki ıspara ve benzeri harami balıklar hemen kancadan almasın. Bu sıralarda mırmır pek yok. Ama kırlangıç, eşkina, mercan ve istavrit, o balıklar vurma şansı var. Artık şansımızı deneyeceğiz. Şimdi biraz da midye kırarak attım, yemledim. İnşallah nasibimizde olur. Yine <clears throat> balık çekersem video çekeceğim. Görüşmek üzere. Olta suda olan herkese rastgele. Çok bir şey, büyük bir şey yakaladım ama ne? Of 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 of. Bakalım hadi yavrum, hadi yavrum. Biraz kalamayı açayım. Evet, bakalım ne? İnşallah vatoz falan değildir. Geçen sefer çünkü ne olduğunu göremeden kaçırdım. Şimdi yoruyorum, yoru yoru alayım. Saldı. Çekiyor. Ne acaba bu ya? Ama o güzel vuruyor. Ne bu ya? Alıp gidiyor. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Sakın patlatma. Sakın patlatma. Hadi. Oo, çok, oo, şekliyor.
Hadi bakalım. Oo, bayağı lan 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 lan. Ananı sik. Yine kopardı. Allah kahretsin ya. Kan bakayım neyden? Kancadan mı gitti acaba? Evet. Komple fırda önünden koparmış. Allah kahretsin. Küçük bir şey geliyor ama ne? Az önceki balığı kaçırdım ya. Hala ona yanıyorum ya. Evet. Çok güzel boy ve istavrit. Evet. Ava devam. Çapara yaptım şimdi. Dip oltasının yanı sıra bir de çapara midye taktım kancalara ufak ufak. Şu an vuruşlar var. Bakın bu bayağı ama dolmasını bekliyorum. Çekeyim bakayım kaç tane var. Şimdi dolmasını beklerken de bir de tutulmuşlar kaçırmayayım yani. Gece çaparası kırmızı renk ama boş sime vurmadı. O yüzden kancalara midye taktım. Yanılmıyorsam şu an bir tane var. Bir bakayım. Evet. Hem de en alt kancaya yakalanmış. Evet. Hem de paket olmuş. Hem kancadan hem kuyruktan. Tabii çıkartabilirsem. Evet. Çıkardık. Öbürü misina dolanmış. Evet, onu da çıkardık. Güzel. Hadi bakalım.
Geliyor herhalde bir tane, bakayım. Kıpraşma var ama. Evet var. Galiba ufak da olabilir. Dur bakalım. O iyiymiş. İyi vurmaya başladı. Bakayım. Evet, güzel. Yutmuş çaparanın kancasında. Heh. Evet. Fileyi dolduracağız böyle böyle. Kancalarda da midye var. Küçük küçük. Evet. Hava devam. Evet. Çaparayla istavrit'e devam. Başka nasibimiz yok herhalde bugün. Güzel asılıyor ama bu neymiş bakalım. Evet, güzel bir boy istavrit daha. Oo, çok güzel. Yapacak bir şey yok. Büyük balığı çekemedik. Kancayı da yutmuş. Aha, kanca koptu içinde. Büyük balığı çekemedik. Mecbur istavritlerle uğraşacağız. Aha, gitti. Ben yakaladım, pardon. Acaba kanca nerede? Hemen ağzında. Alayım da bari. Hayvan acı çekmesin. Kancayı aldık. Hadi bakayım fileye. Evet arkadaşlar, yani videonun en başında izlediğiniz gibi çok güzel iri bir balık kaçırdım. Yine çekemedim. Bu hazır takımlar hemen kopuyor. Bir dahakine kendim yapacağım sağlam bir misinayla. Bu iki oldu. Yani balığı göremedim. Görebilseydim en azından ne olduğunu görseydim iyiydi. Çok asıldı. Neredeyse misinayı götürecekti yani dibine kadar. Nasip. Hava bozdu bayağı, rüzgar çıktı. Şu an botun üstünde resmen dans ediyor. Bot dalgalarda.
Rüzgar da esmeye başladı. Burnum da akıyor. Bir bakayım. Gün ışığına eğer durmazsa mecbur çıkacağım sudan. Hadi bana devam biraz. <clears throat> Evet. Sabah oldu. Gün ışımak üzere. Yine istavrit'e devam. Başka bir şey yok. Hiç olmazsa akşam yemeğimiz istavrit olacak. Havada. Of. Yoruldum bugün. Bu neymiş? Vay, ıspara. Minik bir ıspara. Bunu salacağız. Hadi bakayım. Uğraşamam seninle. Isparanın zaten büyüğü de olsa almıyorum ya. Onun eziyet, temizlemesi bilmem nesi. Bir de kılçıklı hayvan. Sevmiyorum ben onu. İstavrit iyi oluyor da. Evet. Evet dostlar, bugün de sabahı ettik. İşte dip oltasına bir şey yok. İstavrit oluyor sadece. Artık bundan sonra havalarda soğudu. Daha belly botla denize girmem büyük ihtimalle. Hadi görüşmek üzere. Ve o bu ne? Bu bayağı asılıyor. Bu ıspara büyük ihtimalle. Çok güzel asılıyor. Evet. Oh. Gel bakayım neymiş sen bir görelim. Lan dur, kıracaksın oltayı. Sıpa seni. Neymiş bu? Oo, çift ıspara. Görüyorsunuz değil mi? Sabah olunca da ısparalar bunlar güzel. Bunları alıkoyarım ben. Ama ya da hiç gerek yok uğraşmaya. Sal gitsin. İstavrit harici almayacağım.
Zaten birazdan da çıkacağım. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Videoyu YouTube'da paylaşacağım. Soracaklarınız, merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtirsiniz. Sorabilirsiniz, çekinmeyin. Evet, geliyor bir şey daha ama bu da ıspara ya. Merayı ısparalar bastı. Şuraya bak ya. Bu haramiler varken başka balık tutamayız. Bakalım. Neymiş? O tabi. Vuruşa göre. Evet. Ispara. Evet. Nereye gittin ya buraya? İşte. Görüyorsunuz. Tam bir yamyam bunlar. Tam bir yamyam. Çok güzelsin. Ama başımın belasısın. Hadi bakalım. Güle güle. Evet. Dönüşe geçtim. Hava artık aydınlandı. Dalga da duruldu. Şöyle bir 8-10, yok, yine bir 10-15 tane var. İstavrit var. Allah bereket versin. Kıyıya ne kadar kalmış. İyi. Bir başka avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.